Ee, tekrar merhaba. Bu videomuzda bütçe yöneticisi olarak bir kullanıcının neler yapabileceğine ilişkin bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ee, ana sayfamıza giriş yaptığımızda burada normal kullanıcıdan daha farklı olarak bir onaylar sayfasının geldiğini görüyoruz. Ee, daha öncesinde bütçeler sekmesine gidelim. Burada artık bütçe yöneticisi olduğumuz için hem üye olduğumuz bütçeleri hem de yöneticisi olduğumuz bütçeleri farklı sekmelerde görüyoruz. Buradan yöneticisi olduğumuz bütçeleri görelim. E, ofis harcamaları bütçesine yöneticiyiz. İçine girdiğimizde bu bütçeye ilişkin tüm bilgileri buradan görebiliyorsunuz ve yönetici olduğunuz için de bunları yönetebiliyorsunuz istediğiniz şekilde. E, bütçeyi askıya alabilirsiniz. Bütçenin hedefi bütçe türünde ve ana yönetici proje kodu alanlarında gerekli değişiklikleri buradan yapabilirsiniz. Bütçenin adını değiştirebilirsiniz. Ee, burada gördüğünüz gibi detaylar sekmesinin yanında bildirimler var. Bildirimlere geldiğinizde bütçe oluşturulurken e, gerekli bildirimleri almak için e, farklı alanlara bilgiler girildi. Bunlar masraf başına bildirim limiti, e, kategori limitleri, yani o kategoride bir harcama olduğunda belirtilen bütçede yöneticilere bildirimin gitmesi ve günlük limitler. Biz burada cumartesi pazar herhangi bir harcama yapılırsa bildirim gelmesini istemişiz. Bunu da istediğiniz gibi buradan ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz limitleri. Veya masraf başına bildirim limitini istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Günlük limitleri de istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Bunu sadece pazar yapabiliriz. Limitler üzerinde gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra istediğiniz gibi güncelle dedikten sonra buradan çıkış yapabiliriz. Aşağıda iki farklı sekme bulunmakta. Geçmiş masraflar ve bütün çalışanlar. Geçmiş masraflarda bu bütçede yapılan tüm masrafları görebilirsiniz. Bütçe e, menajerleri, bütçe yöneticileri ve bütçe üyelerinin yaptığı masrafları buradan listeleyebilirsiniz ve arama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. E, bütün çalışanlarda da bu bütçedeki personeli buradan takip edebilirsiniz. Yine buradan bütçeye kişi ekleyebilir. Şu an kimse olmadığı için <laughs> ekleme yapamıyoruz. Veya herhangi birini buradan çıkartabiliriz.
Güncelle dediğinizde bu da otomatik olarak yapılacaktır. İptal deyip onaylar sayfasına gidiyoruz. Ee, biz bir bütçede yönetici olduğumuz için e, masraflar, e, üyeler tarafından yapılan masraflar bizim onayımıza düşecek. Onaya düşen masrafları onaylar sekmesinden sayfasında görebilirsiniz ayrıntılı olarak. Burada mesela az önce yaptığımız Ceren Tekiş tarafından yapılan Migros yüz T L'lik harcamayı burada görebilirsiniz. Fişini farklı bir fiş eklemiştik. Onun fişini ve gerekli diğer bilgileri burada görüyoruz. Burada herhangi bir değişiklik yapmak istediğinizde onları yapabilir veya herhangi bir fotoğrafta, fişte ya da faturada herhangi bir hata varsa bunu silip tekrar yükleme yapabilirsiniz. Tekrar yükleyelim. Gördüğünüz gibi tekrar yükledik ve fotoğrafımız geldi. Ee, en aşağıda da onayla ve daha fazla butonları bulunmakta. Onayla dediğimizde artık bu masraf sizin tarafınızdan onaylanmış olacak ve başka kimse onaylamayacaksa masraf tamamıyla onaylanmış duruma geçecek. Ama burada gördüğünüz onaylayanlar alanında e, şu an Ege Akay olarak biz bekliyor gözüküyoruz ama bir sonrası da Elif Tekiş'e aslında gitmesi gerekiyor bu masrafın. Kademeli bir onay mekanizması olduğu için. Yani biz buradan masrafı onayladığımızda e, bu masraf tamamıyla onaylanmayacak ve Elif Tekiş tarafından onaylanması beklenen masraflar arasına girecek. Elif Tekiş'in de onaylanması sonucunda masraf tamamıyla onaylanacak ve e, süreç sona erecek. Daha fazla sekme e, butonunda ise e, masrafta herhangi bir hata veya kabul etmediğiniz herhangi bir şey varsa masrafı geri gönderebilirsiniz. Veya yani geri gönderdikten sonra masrafı oluşturan kişi e, bu masraf üzerinde gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra tekrar size geri gönderebilir. Veya masrafı tamamıyla reddedebilirsiniz. E, onayla dedikten sonra tekrar bir doğrulama ekranı çıkıyor. Bilgileri onaylıyorsanız tekrar onaylaya bastıktan sonra ilgili kişiye gerekli bildirimler gidiyor ve masraf e, bir sonraki onay kişisi olan Elif Tekiş'e gönderilmiş oluyor. Tekrar dönecek olursak bir sonraki masrafımız da buraya geldi. Yine gördüğünüz gibi bizden sonra Elif Tekiş'e gitmesi gereken bir masraf. Fakat bu masrafta bir sıkıntı olduğunu düşünüyoruz ve daha fazla sekmesinden reddetmek istiyoruz masrafı. Bu durumda masrafı biz ilk kademe olarak reddettiğimiz için Bir sonraki aşama olan Elif kişisine gitmeyecek. Şöyle reddedelim. Ee, başarılı bir şekilde reddedildi ve şu an onaylanacak herhangi bir masrafımız